Bakalım Erdem ne yapıyormuş odasında? Erdem, ne yapıyorsun anneciğim sen burada?
Ama
Mama mı yapıyorsun? Vay, ne yapıyorsun peki?
domates.
Dolma biber mi? Aa, dolma biber yapıyormuş ya bu çocuk. Vay, bakabilir miyim nasıl yapıyorsun?
Üç.
Hı?
Doma ya.
Ya.
Beş.
Biber. <laughs> Dolma biber mi yapıyorsun sen? Hmm. Burada ne yaptın peki?
Ama.
Mama, çay mı yaptın?
Dört. Day.
Tost, çay. Tostu nasıl yaptın sen?
Bo.
Tost makinen mi var senin? Bakabilir miyim? Hani nerede? Wow, göster bakayım, çıkardı bakalım nasıl yapılıyor tost, bana da gösterir misin?
U. U.
Nasıl yapılıyor tost?
U. U. U.
Göremiyorum. Bakabilir miyim? Wow, dur bir bakayım. Bakayım. Ay çok güzel. Tost makinesi Erdem'in. Peki nasıl yapılıyor? Hadi bana bir tane tost yap. Ben çok acıktım.
U.
Yaptın mı? Bunu yiyeyim o zaman. Ne oldu? Neden yemeyeyim?
Day.
Ne?
Doma.
Dolma biberle mi yiyeyim?
Hı?
Ya dolma biberle tost olur mu hiç?
U.
Yenmez ki. Önce tostumu yiyeyim sonra dolma biber yiyeyim. <laughs> Olur mu? Ama çayım da soğuyor. Çay da katmışsın bak. Aa. Pişti mi? Yaşasın. Yemek yiyeceğiz. Çok da acıkmıştım biliyor musun? Ay süt de koymuş benim oğlum. Süt de içelim. Yemek yiyelim, tost yiyelim, süt de içelim, tamam mı?
U.
Kattın mı? Yiyebilir miyim artık?
U.
Yemeyeyim mi daha?
U.
Nereye koydun? Tepsiye mi koydun?
U.
Hah, tepsiye biber konur mu ya? Yemek konur mu hiç tepsiye? Tabağın nerede senin? Tabakın yok mu?
U.
Var mı tabak? Onlarda tost var ama. Yer kalmamış onlarda.
U.
Şuradan tabak alalım mı bir tane? Evet, şuradan bir tane tabak alalım. Al buna koy.
A A A.
Neden? Buna koymayalım mı?
U.
Nereye koyacaksın peki?
U.
Ama onda tost var. <laughs> Vereyim mi tabak buradan?
Ne?
Tabak vereyim mi?
Hı.
Ha? Neye katacağız peki yemeğimizi?
Başka tabak yok mu? <laughs> Küçük tabak mı olması lazım illa Erdem?
Hı?
Büyük olsun. Olmaz mı?
Hı hı.
Olur mu?
Hı hı.
Tamam bak.
Geç.
Şuradan ay çaydanlığı da buraya koymuşuz. Yeşil tabak vereyim mi? Bak bu da küçük.
Hı?
Bunu vereyim mi?
Hı?
Al bunu koyalım buraya.
Hı?
Şu çaydanlığımızı kenara çekelim şöyle.
Geç, geç. Hı.
Hı. Çaydanlık burada dursun.
Geç.
Kek de mi yaptın? Vay. Hadi kes de yiyelim.
Geç.
Fırınımızı da kapatalım.
Ay, day. Anam.
Hı. Teli var fırın, evet.
Tut.
İki tane, evet. İki tane teli var.
Hı?
Hı hı. Kapat fırınımızı anneciğim. Hadi kekimizi keselim, sütlü yiyelim, olur mu? Hadi kes bakalım. Ne arıyorsun orada?
Hı.
Bıçak mı? Küçük bıçak. Evet, kekimizi kesiyoruz. Wow, kekin çok güzel gözüküyor Erdem. Harika. Bir gün de seninle beraber kek yapalım, tamam mı?
Hı?
<laughs> Yapalım mı? Tamam. Aferin sana. Tamam, hadi tabaklara koy artık.
E.
Evet, o kirlenmiş. Makinemizi atalım.
Anne, u.
Evet.
U.
Evet. Makinemizi atalım, yıkansın. Bulaşık makinamızda yıkansın, değil mi? Kekimizi de tabağa koyduk. Oh, çok güzel gözüküyor Erdem. Hmm, çok da güzel koktu.
U.
Mis.
U.
Evet, tepsiyi geri koy. Ama yıkamadım. <laughs> Bence onu bulaşık makinesine koy.
U. U.
Ama yıkamadık. Ha, içinde daha var mı? Tamam, oraya koy o zaman.
U.
Hadi çatal ver de keki yiyelim.
U.
Çatalların nerede?
U.
Burada. Hadi ver bir tane çatal. Bir sürü kaşığı çatalı varmış Erdem'in. Wow. Ben mavi çatal istiyorum.
U.
Kırmızı mı vereceksin? Tamam, kırmızı ver. Sen de maviyi al o zaman.
U. U.
Bak burada mavi.
U.
Bunu istemiyor musun? Tamam, sen onu al o zaman. Ben maviyi alayım.
Hı hı.
Tamam, hadi ver bakalım. Teşekkür ederim. Şimdi yiyelim kekimizi. Hmm. Nyam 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 nyam. Oh, çok güzel olmuş ya bu çocuğun keki. Nyam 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 nyam. Hmm. Nyam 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 nyam. Bir de tosttan da yiyelim. Tostumuz da buradaydı.
Domates.
Hmm.
Ne oldu? Neyi unuttun? Eyvah. Çayımız dökülmüş. Eyvah. <laughs> Ben süt istiyorum Erdem. Çay içmek istemiyorum. Ben tostla süt içmek istiyorum.
Ne?
Tostun yanında süt istiyorum. Süt katar mısın bana? Bu bardakım burada.
Hı hı. Dört.
Çay mı var onda? Hmm, şuradan kendime bardak seçeyim o zaman. Hangi renk seçsem acaba?
Bu, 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 bu.
Pembe, yeşil, mor. Kırmızı mı seçeyim? Tamam, kırmızıyı seçtim. Evet, buna süt katalım. Buraya koyalım. Süt istiyorum ben tostla. Süt istiyorum. Hmm. Tamam, teşekkür ederim. Sütümü içeyim. Hmm. Hmm, tostumu da yiyeyim. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Oh, çok güzel olmuş Erdem'in tostu.
Dört.
Tost, evet. Çok lezzetli olmuş. Tamam. Benim sütüm bitti. Bunu yıkayabilirsin artık. Lavabona koyabilirsin. Tostum da bitti.
Dört.
Ay, eyvah, çay döküldü. Çay döküldü. Tekrar mı çay katıyorsun? Ama ben doydum artık. Bunları yıkayalım hadi. Doydum ben. Sen doymadın mı hala? Aa, ne kadar acıkmış ya bu çocuk. Eyvah, her şeyi içti bitirdi. Eyvah eyvah. <laughs> Çok acıkmış Erdem. Hii, tencereyle yedi ya. <laughs> Tamam bak, sütü dolaba koy da bozulmasın hadi. Erdem, sütünü dolaba koy. Bak sütün orada kalmış. Tamam mı? Sütü dolaba koy. Bozulacak yoksa dışarıda durmazsın sütün. Hı. Bulaşıkları koy lavaboya, yıkayalım orada. Evet. Hepsini lavaboya koyuyoruz. Küçükleri de makineye atalım Erdem. Küçükleri bulaşık makinesine koyalım, orada yıkansın, tamam mı?
Hı.
Tamam. Sütü de dolaba koy. Koy hadi dolaba.
Hı.
Evet, onları da koy. Şişeleri de koy. Dolaba koy. Heh, bulaşıkları makinemize koyalım. Evet. Küçük olanları makineye koyuyoruz. Büyükler sığmadığı için onları Erdem yıkayacak. Değil mi? Evet. Şimdi o sığıyor mu? Sığmıyor galiba.
Hı.
Sığdı mı?
Sığmıyor. Onu lavaboda yıkayalım. Onu da lavaboda yıkayalım. Şimdi sütü koy dolaba. Şişelerini de dolaba koy. Heh, makinamızda çalıştırıyoruz.
Git.
Düt. Çalıştı mı? Evet, makinamız çalıştı. O yıkanıyor orada. Şimdi onları nereye koyuyorsun? Dolaba. Değil mi? Bozulmasınlar. Yerleştir dolaba.
Bu.
Evet, buzdolabına koyuyoruz ki bozulmasın. Evet. Dolabına da bakalım. Ay, ne kadar çok doluymuş Erdem'in dolabı. Bir sürü yiyecek almış Erdem. Çok fazla dolmuş, hiç yer kalmamış galiba.
Ee.
Var mı yer? Hmm. Öbür kapağını da aç bakayım. Orada neler var?
Ama.
Her şey dolu ya. Ama soğan dolapta olur mu? Soğanı niye dolaba koydun sen? Ay, kötü kokacak dolabı. Erdem'in dolabı çok kötü kokacak. Buzdolabına konmaz ki ama soğan.
Ee.
Evet, konmaz.
Ee.
Onu neden koydun oraya?
Aa. Ama.
Eyvah, şişe düştü ya. Her şey düşüyor. O soğanı çek, bence oraya koyalım şişeleri. Olur mu? Soğanı çekelim oradan. Sığdı mı? Bakayım. Wow. Her şey sığmış. Şimdi ama o soğanı oradan çıkaralım ya. Dolabın çok kötü kokacak ama. Evet, soğan dolapta olmaz ki. Neden koydun sen onu oraya? Hmm, tamam. Peki altında ne var dolabın?
Ama.
Mama. Peki neler var? Göster bakayım. Aç da bakalım hadi. Sığmadı mı? Sığmıyor işte. Soğanı çeksen olacak. Ama dinlemiyorsun anneni. Evet. Tamam. Dolabın altında neler var bakabilir miyim? Hii, üzüm koymuş. Bir de kurabiye koymuş. Çok güzel. Peki üstünde neler var? Wow! Bir sürü kurabiye var. Hii, yiyebilir miyim bir tanesini? Yiyebilir miyim? Hı? Yemeyeyim mi? Aa, neden ya? Peki tamam.
Sığmıyor. Öbür tarafa koy. Öbür tarafa koy. O soğanı şuraya koy, sebzelerin yanına. Heh, oraya koy.
Evet.
Oranın, evet, sütleri öbür tarafa koy. Soğanın yerine koy. Soğanı çıkardın ya, oraya koy.
Evet.
Erik de oraya koyabilirsin. Meyve sebzelerin yanına koyabilirsin. Şişelerini de oraya koy. Heh, armutu da oraya koy. Evet, dolabımızı boşalttık çünkü sığmadı değil mi? Şimdi sütünü koyabilirsin. Sığar şimdi. Erdem. Koy şimdi, bak çok güzel olacak şimdi.
Bu.
O durabilir orada. Domates durabilir. Bak şu şişeyi de şuraya koyalım. Oraya mı koyacaksın? Tamam. Şimdi kapat bakayım, sığacak bak şimdi. Kapat. Kapanacak şimdi. Domates. <laughs>
Ama.
Ama evet. Tamam. Kapat şimdi dolabı, sığacak Erdem artık.
Bu.
Hepsini ayrı ayrı mı koydun? Hmm, wow.